Çok dolaşık ipmiş.
Hah. Ama gene açtık be anne. Bak gene dolandı. Gel gel. Şuraya.
Günaydın.
Günaydın yavrum, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Bizim için öğlen tabii de. Yalan mı anneciğim, saat kaç oldu?
Aslında ben erken uyandım ama kimseyi rahatsız etmek istemediğim için...
Yok yavrum, sen kibarlık etmişsin tabii. İstediğin zaman gelsen yanımıza, rahatsız etmezsin.
Kız çok kibar.
Hayırdır? Dışarı falan mı çıkıyorsun?
Yok. Ha. <laughs> Öyle giyindim işte.
Şimdi Ramazan malum, biz orucuz ama senin karnın acıkmıştır. Münevver gel, mutfakta bir şeyler hazırlayalım.
Tamam ben yardım edeyim anneciğim sana.
Ee, yok, ne olur zahmet etmeyin, ben hallederim gerçekten.
Yok, hiç zahmeti falan yok, olmaz yavrum.
Bir şey, hayır. Aç kalmayın siz, öyle bir şey olur mu?
Hadi gel.
Aç kalmayın.
Gel, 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 hallederiz sen de.
Gelin gelin lütfen.
Gel çocuğum, gel çocuğum, geç. Geç.
Ben de bir ineyim aşağı. Belki bir yardıma ihtiyaç falan olur.
Tabii tabii.
Söküğünü biz dikelim. Beyefendi otellerde.
Ben de bir şey yapsaydım, yardım etseydim size.
Yok yavrum, bitti neredeyse, bir şey yok.
O kadar alıştım ki her şeyi kendim yapmaya. Böyle birdenbire.
Yok yavrum, sen hamilesin şimdi, dinlenmen lazım senin. Otur sen.
Bir sıkıntı yok inşallah.
İyiyim. Dün hastanede biraz korktum ama şimdi iyiyim sayenizde, sağ olun.
Annemin yemeklerini yiyince daha da iyi olacaksın inşallah.
Demek nişanlandınız. En küçüğü Orhan'dı değil mi? Evet. Orhan'la evlenecektiniz değil mi? Ama olmadı. Bak yavrum, kıyamam ya. Ah yavrum ya. Ah günah ya bu yavruya. Vallahi bak.
Nasıl gidiyor?
Var mı dedikodu malzemesi?
Gel. Gel de kendin bak.
En son ne zaman sarıldı sana böyle Fazilet anne? Ya. Geldi bir anda bütün ilgiyi üstüne topladı. Kaç yıllık geliniyim. Bana bir kere bile böyle bir kahvaltı hazırlamadı.
Ama kaç yıllık gelinsin, bir kere bile böyle hamile kalamadın sen de. Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Gel domatesleri keselim şurada. Gel kuzum.